Hoş geldiniz. Bu videomda size The Draw ve Lay üzerinden 4 tane örnek vermek istiyorum. İzleyeceğimiz strateji dünya üzerinde kullanılan bilinen popüler bir strateji. Dikkat etmemiz gereken unsur bu stratejiyi kullanmadan önce gireceğimiz pazarları canlı takip edebilmek. Videoları izleyerek bunu daha iyi anlayacaksınız. İyi seyirler. İlk örneğimiz Fulham ve West Brom üzerinden ikinci yarının başındayız. Tehlikeli bir pozisyon var. Enteresan bir pozisyon. Gol gelebilir ve hiç beklemeden 100 euroluk L yapıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi ilk yarıda Fulham'ın bariz bir üstünlüğü vardı, dominasyonu vardı. İkinci yarıda gol atma ihtimalleri yüksek ve değerlendirmek için 100 euroluk L yapıyorum. Yani berabere olmayacak diyorum. 2.92'ye tıklıyorum arkadaşlar buradan ve onaylıyorum. Maç izlemenin her zaman avantajı var. Ben trade'lerimin %90'ını izleyerek yaparım. Siz de öyle yapmalısınız ve bir adım önde başlıyorsunuz diğer bahisçilerle. Pazara girdik. Bakalım ne olacak ileriki dakikalarda. Arkadaşlar çok güzel bir örnek oldu sizin için. Pazara girdikten hemen sonra gol geldi. Artık hiç beklemeden cash out yapabiliriz. Cash out yaptık ve 5 dakika içinde pazara girdik. Pazardan çıktık. Trade'imizi kapattık. Yani 40 euroluk bir karımız var. Ufak bir analiz yapalım grafik üzerinden. Neler oldu? Pazara girdiğimizde oran ortalama 2.8'lerde, 2.8.5, 2.9'lardaydı. Satın aldık. Gol geldikten sonra 5'lere kadar çıktı. Sattık ve pazarı kapattık. Bu şekilde kar yapmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimizi ufak bir trade yaparak göstermek istiyorum. Şu an maçı izliyorum. İkinci gol geldi ve beraberlik var. Fakat yağmur yağdı. Oyun biraz kontrolden çıktı. Her an gol olabilir. Hiç beklemeden 10 euroluk trade'imi yapıyorum. Pozisyonumu alıyorum. Maçı izlemenin avantajları bu. Onaylıyoruz. Maçı izleyerek olup biteni görüyorsunuz. Ona göre pozisyon alıyorsunuz. Yani dolayısıyla izlemeyenlere göre bir adım önde oluyorsunuz her zaman. Güncelleyelim. Cash out butonu çıktı ve bahisimiz kabul edildi. 17 euroluk riskimiz var. 10 euro yatırdık. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar çok beklemeden tahmin ettiğim gibi gol geldi şansımıza. Ve şu anda gördüğünüz gibi cash out üzerinde karımız 3.80. Hiç beklemeye gerek yok. Cash out yapıyoruz ve bu pazardan çıkabiliriz. Kapatıyoruz pazarı. 5 dakika içinde kar yaptık. Pozisyonumuzu aldık. Pazara girdik ve pazarı kapattık.
Oranımızı sattık. Gördüğünüz gibi 3.68, eğer 100 euroluk bahis yapsaydık 37 euroya yakın bir kar yapmış olacaktık arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz şu anki maçta 65. dakikadayız. Beraberlik var. 0-0'lık bir eşitlik var. Gol gelmedi. Ev sahibinin atakları var. Yükleniyor ve gol geleceğini düşünerek lay yapmak istiyorum. 100 euroluk lay yapmak için pazara girmek istiyorum arkadaşlar. Bakın istatistiklere göre ev sahibi %74'lük bir dominasyon şu anda sağlıyor. 3 tane kaleyi bulan şutları var. Ve 70. dakikalarda goller geliyor genelde ikinci yarılarda. Bunu düşünerek lay yapıyorum. Şu an oran 2.198'e düştü. 100 euroluk lay'imi yolluyorum arkadaşlar. Konfirmasyon yaptık. Dediğim gibi maçları izleyin ve gördüğünüze, izlediğinize göre pozisyon alın ve buna göre trade'lerinizi yapın arkadaşlar. Bahislerimizin hepsi geçmedi. Tekrar yolluyoruz. Tamam, şu anda geçti. Güncelliyoruz. Şu an riske attığımız para 98 euro, 100 euro karşılığında. Bakalım ileriki dakikalarda gol olacak mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu anda 85. dakikadayız. Henüz gol yok. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Ve 5 dakika kaldı maçın bitmesine. Cash out'um, yani şu an pazardan çıkarsam zararım ortalama 55 euro. Bir karar vermem lazım. Maçın bitmesine 5 dakika kaldı ve uzatmalar hariç. Eğer şimdi çıkarsam 55 euro ile çıkıyorum. Eksi 55 euro ile. Beklersem risk alıyorum. Ve gol gelmezse, berabere biterse maç, toplam riske attığım parayı yani 98 euroyu kaybediyorum arkadaşlar. Ben böyle durumlarda beklemiyorum ve cash out yapıyorum. Zararımla, şu anki zararımla çıkmayı tercih ediyorum. Ve ufak bir parantez açmak istiyorum. Arkadaşlar, bahis borsası da olsa hiçbir zaman sürekli olarak kazanamazsınız. Kaybedeceğiniz zamanlarda olacak. Bu da onlardan bir tanesi. Bunu bu şekilde kabul etmek zorundasınız. Yani öyle bir sihirli formül yok size sürekli olarak kazandıracak. Önemli olan uzun vadede bankrolunuzun yani sermayenizin pozitifte kalması. Ay sonu hesapladığınız zaman ya da yıl sonu hesapladığınız zaman pozitifte kalabiliyorsanız o zaman başarılı bir bahisçisiniz. Bunu unutmayın. Daha fazla beklemeyeceğim. Cash out yapıp zararımla bu pazarı kapatmak istiyorum. Yaklaşık 60 euro zararla pazarı kapatıyorum. Zaten bekleseydim maçın sonucu da 0-0'la bitmişti ve riske attım. 98 euroyu kaybetmiş olacaktım. Genelde ben maç sonuçlarına da bakmam. Pazardan çıktığım zaman o pazarı kapatır ve başka pazara geçerim.
Dördüncü örneğimiz Spartak Moskova ve Ural maçından ikinci yarıdayız. Ural bastırıyor ve zaman kaybetmeden the draw lay yapıyoruz. Yani berabere kalmayacak diyerek pozisyonumuzu alıyoruz. 100 euroluk bir trade yapıyoruz ve yolluyoruz arkadaşlar. Maç izlemenin avantajları var demiştim. Maç izleyerek bunu görüyoruz. Trade'imiz geçti, bakalım ne olacak göreceğiz. Arkadaşlar gol geldi. Ural gol attı. Şu anki karımız 12 euro. Çok fazla değil eğer cash out yaparsam. Fakat izlediğim maçta çok mantıklı değil çünkü Ural gerçekten bastırıyor ve şu an cash out yaparsam, yani bak yapıp pazardan çıkarsam gereksiz yere kardan kaybetmiş olurum. Çünkü karımı yükseltebilirim. Ural'ın gol atma ihtimali hala var ve gol yemeleri zor. Çünkü Moskova'nın hiçbir pozisyonu yok. Tehlikeli pozisyona giremiyorlar. Böyle bir durumda risk alıp karınızı yükseltmenizi tavsiye ederim. Bu sebepten dolayı bekleyeceğiz, göreceğiz. Maçın 86. dakikasına geldik ve gol gelmedi. 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor Ural'ın. Ve hedefim 100 euroluk kar arkadaşlar. Maksimum karımız 100 euro. Çünkü 100 euroluk lay yaptık. Zaten 10 dakikaya yakın bir süre kaldı maçın bitmesine. Böyle bir durumda mantıklı olan, tabi izlediğiniz maçın durumuna bağlı. Benim izlediğim maçta Ural'ın gol atma ihtimali hala var. Fakat gol yemeleri çok zor gözüküyor ve maçın sonuna kadar beklemeyi tercih ediyorum. Maç bitti ve maçı 100 euroluk maksimum karla bitirdik. Pazardan çıktık maç bittiği için. İşte uzun vadede kazanabilmek için pazara girdiğiniz dakikalar ve pazardan çıktığınız dakikalar çok önemli. Bakın 100 euro karla çıktık. 12 euroluk karla çıkmak yerine cash out yapabilirdik. Risk aldık fakat kontrollü bir risk oldu. Size de bu şekilde trade'lerinizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Sizin de fark ettiğiniz gibi bu stratejide en önemli olan pazarı canlı takip edip pazara girerken ve çıkarken yapacağımız zamanlama. Birçok bahisçi tarafından kullanılan bu sistem uzun vadeli kazançlar için pek etkili olmasa da kısa vadeli kazançlar için oldukça enteresan. Bahis borsasına meraklıysan, bu konuda bir adım ileriye gitmek, en azından tecrübe kazanmak istiyorsan güzel bir haberim var. Bu videonun altında bir link göreceksin. O linke mail adresini bırakırsan hemen sonrasında bir video açılıyor. O videoda sana etap etap 10 dakikada Türkiye'den OrbitX'e, yani bahis borsası dünyasına nasıl girebileceğini anlatıyorum. Video hoşuna gittiyse like yapıp paylaşırsan sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.